Merhaba sevgili güzel YouTube ailem, kanalımıza hoş geldiniz. Firuze Yorumcu ben sevgili YouTube ailem. Yüce Rabbimin nuru, Yüce Rabbimin bereketi sizin ve sevdiklerinizin ve hanenizin üzerine olsun. Yüce Rabbim tez vakitte selameti nasip etsin, göz aydınlığı nasip etsin. O kalbinizde gizlediğiniz, gözyaşı döktüğünüz, olmasını çok istediğiniz hacetinizin, muradınızın, dileğinizin yolları açılsın ve dilerim sevgili dostlarım her şey gönlünüzce olsun. Biliyorsunuz ki gıyabınızda başlatmış olduğumuz 11 İhlas, 11 Fatiha, 11 Ayetel Kürsü, bir Fetih Suresi, bir de İsmi Azam duası siz değerli dostlarımın gıyabında okuyup hediye ettim. Dilerim her şey gönlünüzce olsun. Haftanız keyifli, huzurlu, sağlıklı, bolluklu, bereketli geçsin. Sizler varsanız ben buradayım ve sizlerin güzel desteğini, enerjisini kalben hissediyorum. Şükürler olsun Yüce Rabbime. Sesim bugün daha iyi. Tabii ki konuştukça arada bir error verebilir. Sizler de beni az çok tanıyorsunuz. Biliyorsunuz ki kolektifin en yüksek hayrına olsun diyerek duru görü enerjimi katarak sizlerin merak ettiği sorulara yönelik burada aşk, iş, sağlık, aklımızdaki kişi her gün yepyeni bir video yüklüyorum. Ama tabii ki her şeyin bir burada evren biliyorsunuz ki enerji üzerinedir. Alma verme dengesi üzerine kanala abone olarak, beğeni tuşuna basarak, bildiri seslerini açarsanız çok sevinirim. Gerçekten izlenme çok güzel, emeğinize vaktinize sağlık ama beğeni çok az arkadaşlar. Sizler beğenin, desteğinizi eksik etmeyin ki belli ki fallar çok hoşunuza gidiyor. Biliyorsunuz ki bu benim bir işim. Şimdi burada bir iki tane mesajlara denk geliyorum. Biri diyor ki çok uzatıyorsun. Bunu bana yazmayın. Çıkın. Ben çok konuşmuyorum. Benim kanalımda ortalama 2 dakikayı geçmez. Millet 20 dakika 25 dakika konuşur. O onların sorunu. Ama herkes kendinden mesul ve herkes kendinden sorumludur. Ben dua ile başlar, dua ile bitiririm. Reklamlar çok çıkıyor. Onu ben yerleştirmiyorum. YouTube yerleştiriyor ki o da bizim kazanç kapımız. Buradan size bunları tek tek izahını yaparken yine söylüyorum ki enerjiyle birbirimizin yollarını kesmeyelim. İyi ki varsınız efendim diyorum. Bakalım bugün kimlerle enerjim tutacak? Kimlere duru görü enerjimle mesaj vereceğim. Süper teşekkür et tuşundan yapacağınız yardımlar ihtiyaç bölgesine gidiyor. Allahu Teala 1'e 1000 versin inşallah diyorum. Ve bu arada özel randevu şu an için veremiyorum. Çünkü ilk önce benim ses tellerim önemli. Kalplerinizden öpüyorum ve bakalım neyse halimiz o çıksın falımız diyerekten. Tabii ki burada müneccim değilim. Kesinlikle gayipten haberdar değilim. Ben de bilinçaltı enerji okuyorum duru görü hislerimle. Evet, şimdi burada baktığımız zaman Delvelerden ziyade burada kimle enerjim tuttuysa, biri size karşı fevri tepkiler vermiş olduğunu, bu fevri tepkiler sizin çevrenizden olduğunu bana hissettiriyor. Bu sizi gerçekten olumsuz etkiliyor. Yapacaklarınızın, atacağınız adımlarınızın, planlarınızın, hayallerinizin, hedeflerinize kadar tutun. Bu sizi olumsuz etkiliyor. Bu kişi gerçekten enerjisi çok düşük. Yıldızlarınız birbirinize çok çatıştığını bana gösteriyor. Siz de aslında öyle bir noktanın, öyle bir durumun içerisindesiniz ki şöyle bir şey bana hissettirdi. Bir şeyleri sanki hayatınızda bitirmek, yavaş yavaş uzaklaşmak ama bunun için de birinin ya hatırı için ya da bir şey için sabrediyor, çok da direniyor olabilirsiniz. Yani birinden uzaklaşacaksınız ama bir hatır için, bir şey için çok direniyorsunuz. Çünkü bu gerçekten seninle yıldızı ters düşüyor. Bu kişide bir A harfi, İ harfi çok mevcut. Ö'ler ve E'ler çok mevcut. Direndiğiniz kişi toprak grubu ve ateş grubu olduğunu hissettiriyor bana. Bu yükselenidir, ay burcudur, öz burcudur bilemiyorum ama çok direniyorsunuz. İç sesinizde bitirmeli miyim, bitirmemeli miyim? Öyle mi yapsam daha iyi olur, böyle mi yapsam daha iyi olur? Ama lütfen çok sakin ve çok mantıklı bir zaman süreci senin lehine, yani senin tarafına işlediği için sakin ve mantıklı ol. Çünkü gerçekten bununla çok zıtlaşıp çok da çatıştığınızı bana gösteriyor. Bakın yüzünüz birbirinize bakıyor ama kalpleriniz biraz uzaklaşmış. Neyi bitirmek istiyorsanız, kimi çevrenizden uzaklaştırmak istiyorsanız lütfen diyorum mantıklı ve sakin olun. Çünkü tamamen bazı şeyler sizin tarafınızdan sizin yüzünüzü güldürecek şekilde ilerleyecek. Bunu da bir gözlemleyin. Bir anda tepki vermeyin diyor. Çünkü önümüze baktığımız zaman önünüzde yeni bir sayfa, sizin önünüzde yepyeni bir sayfa açılırken aslında bu sıkışıp kaldığın, direndiğin durum her neyse bununla beraberinde bir şifalanma da gelecek. Ve buradaki durum, şunu da söylemek istiyorum ki noktayı sen koyacaksın aslında. Şimdilik belki bir tartışmaya çekebilir, belki seni burada farklı bir maddi yönde zarara uğratabilir. Hani çok yükselme, çok böyle sert tepkiler gösterme. Çünkü sen bir şey bekliyorsun. Senin büyük ihtimal benim hissettiğim bir B planın var. Zaten sistemde senin tarafında, senin tarafında olduğu için de bu yeni bir sayfa açılırken sen daha ferahlı ve aydınlanmış ve sıkıntısız atlatmış olacaksın. Bu yeni sayfa sana çok iyi gelecek. Bence ilahi sisteme güven. Uzun lafın kısası ben bu şekilde hissediyorum. Belki de senin zihnin çok karışık olduğu için enerjiniz, niyetiniz, niyetimdir diyerekten de bana bu şekilde yansıyor da olabilir. Bireyselde bu şekilde Yapmıyorum. Bireyselde anne adı, doğum tarihi, gün, ay, yıl, bunların ebced hesabını hesaplayarak yıldızname destekli olarak bakarım ben genelde. Ama fal kolektiftir. Uyanı alın lütfen. Şimdi burada çok yakının olan bir kişi sana sıkıntı yaşatacak olduğunu, aslında bu sana çok yakın bir kişi. Bu kişi sana sıkıntı yaşatacak olduğunu, sizi hayal kırıklığına uğratacak olduğunu bana hissettirdi. Ve şöyle de bir durum var. Bu kişiyle bir evrak, bir para konuları aranızda geçecek. Bundan kaynaklı belki bir sıkıntı olabilir. Bunda bir O harfi, K harfi ve bu kişi de çok net hissettiriyor ki bana, evet Y harfi var ama bu kişi bir bayan olabilecek olduğunu ben öngörüyorum. Buna dikkatli, buna karşı tedbirli olun çünkü aranızda bir evraklı konudan bir sıkıntı olabilir diyor. Bu dönem resmi kurumlarda imzalık işleriniz var. Özellikle bu bir devletle bağlantılı, kurumla bağlantılı imzalık işleriniz var. Hatta hafif kilolu, kır saçlı, sizden yaşça büyük bir erkeğin de desteğiyle bu devlet kapısı resmi kurumlardaki imzalık işlerinize destek olacak diyor. Bu 15 günlük süreçte. Bunu da belirtmek istiyorum. Hayalleriniz, hedefleriniz, yeni bir iş girişimi ve kendinizle ilgili yeni başlatacağınız ve sonrası adım atacağınızı burada sizlere müjdeleyebilirim. Birçok burada tabii ki durumlar var. Elemeniz gereken, sizin enerjinizi kesen bu durumlardan da sıyrılmanız da gerekiyor ama bir şey başlatacağınız zaman ilk önce bilinçaltınızı karmik enerjilerden, iyi gelmeyen insanlardan da arınarak başlatırsanız, çünkü çok fazlasıyla bir zihin karışıklığı var. Şu an hatta 8. dakikada benim de bir başıma ağrı girdi. Demek ki düşünmekten, hesaptan, kitaptan başına ağrılar giriyor ki yorgunsun ki, mutsuzsun ki, ama sabreden derviş muradına erermiş. Bunu da size müjdelemek isterim ki bu yeni başlatacağınız ve sonrası adım atacağınız yansıdı. Burada E harfi, F harfi, K harfi ve çok net J harfi yansımış. Bu bir bayan desteği ile siz bu adımı atacaksınız ve bu kişinin enerjisiyle, onun desteğiyle adım atacak ve bu kişiden şansın da yaver gidecek diyor. Bu kişi evet isteğinle ilgili bağlantı noktan, bunu unutma lütfen. Neyi istiyorsan, neyi planlıyorsan bu bir bayan ve senin isteğinle Bağlantı noktan diyor. Beyninizi evet sulandıran bazı belirsizlikler, bazı düşünceler sizde ciddi bir yorgunluk burada yaratmış olduğunu ve çok söyleniyorsun. Ne zaman beklentilerim gerçekleşecek? Ne zaman bu kısır döngü, ne zaman bu kaos benim ve hanemin üzerinden dağılacak gibi böyle bir iç dünyanda, böyle bir zihin dünyanda inzivaya çekilmiş soru cevaplar yapıyorsun. Ve en önemlisi, ben burada hissediyorum ki 15 günlük süreç var. Bu 15 günlük süreç içerisinde yavaş yavaş sıyrılmaya başlayacaksın. Yavaş yavaş aydınlanmaya başlayacaksın. Önünde iki tane çok güzel bir kapı var. Hatta birinci kapıdan bir anahtar sahibi de olacaksın. Öyle bir şey istemiş, öyle bir şey dilemişsin ki 8 gün, 8 hafta, 8 ay ya da 2018 sen bir ziyarette ve o ziyarette bir hacetin, bir dileğin adına dua etmişsin. İşte bununla ilgili burada bize müjdeliyor. Önün yavaş yavaş açılmaya başlamış. Nasibin, bereketin, şansın ve burada huzurun da sağlanacak diyor. Ama bu kısır döngü, bu soru işaretlerinden yavaş yavaş sıyrılacaksın. Ama burada 15 günlük bir süreç yansımış. Bakın 15 rakamı çıktığı için size bunu veriyorum. Bu ayın 15'leri de olabilir ama iş, kariyer, özel hayatınla ilgili olumlu, ferah gelişmeler var. Bir kaosun içindeyseniz ailecek artık bu her ne yaşandıysa burada bedeller ödenmiş, haksızlıklara uğranılmış ve gerçekten üzerinizde bir iftira da var. Hiç hak etmediğiniz burada kötülüklerle, burada en yakınlarınız, kan bağınızla husumetlerinizin de olduğunu gösteriyor. O mutsuz olduğunuz durum her neyse o kaostan da kurtulacaksınız. Şimdi burada küs olduğunuz bir insan yansımış. Bu insanla bir araya gelecek miyiz, gelmeyecek miyiz? Bir şeyler çözülecek mi, çözülmeyecek mi? Ama bu insan kim ise kendinizi feda ettiğinizi, kendinizi çok ortaya koymuş olduğunuzu da bana gösteriyor. Ama şunu da belirtmek istiyorum ki bu küs olduğunuz kişide suçluluk duygusu var. Bir şeyler gerçekten çok hızlı olmuş. Bir gecede hanenizde her şey dağılmış aslında. Yanlış seçimler, tamamen gerçekleri fark edememiş bu kişi. Ve burada fark edememiş olmanın sana yaşatmış olan burada bir hayal kırıklığı da var. Hata yaptığını ve seçimlerin yanlış olduğunu, bazı gerçekleri fark edemediğini, bu küslükten sonra hayatında birçok olaylar yaşamış olduğunu, maddi kayıplar, manevi zararlar da olduğunu gösteriyor.
Buradaki durum büyük ihtimal evliyseniz eşinizle ya da çocuklarınızla ama bilemiyorum, ciddi bir durum var. Şimdi buradaki durum düzeltmek için sizinle mutlu olmak için elini taşın altına koyacak ve bu küslüğü de bitirecek bir uzlaşma enerjisi yansımış. Uzlaşma enerjisi ben hissediyorum bir 15 gün. Hatta bu 15 gün içerisinde böyle bir durum, böyle bir küslük, böyle bir kaos yaşandıysa ailecek evet atlatacaksınız. Evet bazı şeyler çözülecek. Boynun bükük kalmış. Boynun da bükük kalmış. Şimdi bu bir yardım alacak. Bakın küs olduğunuz, kalbinizin doğrulmadığı kişi. Bilge bir kişiden evet yardım alacak. Bu kaos gidecek. Aslında özür dilemesi gerekiyor. Bir özür dilese siz gerçekten ona kalbiniz sıcak. Özür dilemediği için, sürekli size suçladığı için, sorumlulukları size yıktığı için siz doğruyu gösterdikçe o kişi de toyluk ve kibir enerjisinden sizi gerçekten dış etkenlere karşı, olaylara karşı koruyamamış, ezip geçmiş. Aslında şimdi burada hanede barış sağlanacak. Her kafadan ayrı sesler, yanlış bilgiler, üçüncü şahısları her kafadan ayrı seslerle dahil etmiş, dinlemiş, dinlemiş ve yanlış tercih size de zararı olmuş. Bir bir çözülecek. Bakın bulanık olan zihni aydınlanmaya başlıyor. Biri var ama bundan para uğruna, menfaat uğruna kumral tenlerde bir bayan, belki bir ortaklı çalıştığı, belki de geçmişinde bir evlenmiş ayrılmıştır bilemiyorum ama orta boylarda D harfinde, evet bunda bir Ş harfi de var, D ve Ş harfi. Bir bayan ama menfaati uğruna, para uğruna buna zarar ve ziyan, kötü enerji çalıştırılmış ya kötü düşünceler yüklenmiş ama bu kişi, yine söylüyorum, onları dinleyip yanlış tercihlerinden size zararı olmuş, size sıkıntısı olmuş, sizin kul hakkınıza girilmiş ve bunlar bir bir çözülecek. O bulanık zihni aydınlanacak. Bu üçüncü şahıs kim ise dahil olan, tarif ettiğim adında ve soy isminde olabilir ama su grubundan bunun düşmanı, bunu da belirtmek istiyorum. Şimdiki durum içerisinde görüşmen olacak. Kafanızı burada kurcalayan durumlar, el altından araştırdığınız bazı zihninizi burada kurcalayan durumlarla da yüzleşeceksiniz. Belki bir şeyleri takip ediyorsunuz, bir şeyleri araştırıyorsunuz. İşte bunlar da önünüze gelecek. Araştırmaya devam ettiklerinizde haklı da çıkacaksınız. Bunu da belirteyim. Ama bu üçüncü kişi ile bir durum var. Bunlar çözülecek. Bunlar çözülecek. Evet.
Şimdi burada şöyle bir şey var. İki kişi ile bir görüşmeniz var. Bakın iki kişiyle bir görüşmeniz var. Bu görüşmeniz size gerçekten çok iyi gelecek. Kafanıza çok yatacak bir görüşme. İki kişilik görüşme ama sizi çok iyi hissettirecek ve hatta şunu da belirtmek istiyorum ki bu bir anlaşma, bu bir iş kurma, bu bir ortaklı iş yapma da olabilir. Ama olumsuz giden o durumlar her neyse sizin hayatınızda bu iki kişiyle görüşmeden sonra siz de geleceğinizle ilgili planlama, geleceğinizle ilgili burada artık bazı şeyleri netleştirmeye başlayacaksınız. İki kişilik görüşme bu 15 gün içerisinde sağlanacak diyor. Evet, iş kurma ya da ortaklı iş yapacaksanız size iyi gelecek. Ek gelirle ilgili, ek kazançla ilgili de olabilir. Hayatınızda olumsuz giden, bura parayla ilgili bazı sıkıntılar var. Eğer ortağınız varsa bu ortağınıza karşı güven sorunu yaşadığınızı, kafanızı karıştıran bazı durumların olduğunu görüyorum. Bu ortaklı işte, yani burada sizi mutsuz eden, aşağıya çeken ortaklıktan uzaklaşacak olduğunuzu, belki bir aile şirketiniz, belki de bir sorumluluk verdiniz birine ama bir türlü güven duygusu o kalbinize iyi gelmeyen bir enerji var. Bir şey sizi rahatsız ediyor ama şunu da belirtmek istiyorum ki haklı olduğunuz ortaya çıkacak. Çünkü iyi gelmediğini, bereketinizin olmadığını gösteriyor. Hırs gözüne inmiş. Bakın sorumluluk verdiğiniz ya da ortaklaşa çalıştığınız kişinin hırs gözüne inmiş. Bu kişiyle tartışmadan uzaklaşın. Bu bir belki de şu da olabilir. Bakın burada farklı konular var. Bu satış da olabilir. Biri belki sizin bir şeylerinizle ilgileniyordur. Birine bir sorumluluk vermişsinizdir ya da birine bir vekalet de vermişsinizdir. Ama iyi gelmediği bu net bir şekilde ortaya yansımış. Burada siyah bir böcek olarak yansımış. Siyah böcek iyi değildir. Bunu da belirteyim. Sıkıntıdır. Yani birine bir vekalet verdiyseniz, biriyle ortaklı iş yapıyorsanız, bu aile işinizse para konularınızda artık içinizi rahatsız eden, kemiren durum her neyse tartışmadan bitirin. Çünkü burada bu satış da olabilir dediğim durumlar her neyse iyi gelmemiş. Aslında bu kişi kesinlikle size iyi gelmediğini gösteriyor. Ailenizde, aile çevrenizde Keyifli zamanlar geçireceğinizi, sevindirici başarılı haberler alacağınızı ve ailecek keyifli bir yol ve başarılı bir haber. Bakın çok başarılı bir haber bu. Bu başarılı haberin gelmesiyle beraber elinize paraların geçeceği, hatta burada kendi adına, kendi soy isminle ilgili burada bir şey başlatacaksın. Bu bir sınavdır, bir eğitimdir, belki bir hobilerindir, bilemiyorum ama senin soy isminle ilgili bir şey başlatıyorsun. Ve şimdi aileyle gideceğiniz yer kalabalık. Bu gideceğiniz yerde bir kutlama, bu gideceğiniz yerde küs olduğunuz, kırgın olduğunuz kişilerle bir barışma enerjisi de sağlanacak. Ve hatta bu yol size gerçekten ailecek yaptığınız için, birlikte bir vakit geçirdiğiniz için çok iyi gelecek. Bunu da belirtmek istiyorum. Ama nazara dikkat edin. Sonrası bitmek bilmeyen bir baş ağrısı ve cildinizde deri döküntüsü, sıkıntı, bunlar olabilir diyor. Bu 15 gün içerisinde katılacağınız kalabalıklar, kutlamalar, burada belki bir tören olabilir ama dikkatli olun. Sonrası bir baş ağrısı, deri döküntüsü olarak dönüş olabilir. Bu da bir nazar enerjisi diyor. Her zaman okuyalım, her zaman kendimizi koruma altına alalım. Videonun altında isminizi bırakın ki gıyabınızda dua ben de edeyim sevgili dostlarım. İki tane niyetin var. İkisi de yerine geliyor. İsteklerini, burada arzularını karşılayacak bir şekilde olacak diyor. Bir mahkeme canınızı sıkmış. Aslında bu mahkeme uzun vadedir devam ettiğini ve bir türlü sonuç alamadığını bana gösteriyor. Bakın şurada oturmuşsun. Bu mahkemeyle ilgili bir plan yapıyorsun. Ama mahkemenin önünde iki insan var. Bu belki de bir avukatınız varsa, bu mahkemeyi takip eden kim ise, aracı kim ise, nafakadır, iş mahkemesidir, mirastır bilemiyorum ama kimlerle konuşuyorsanız, kime neyi anlatıyorsanız lütfen dikkatli olun. Parayı almışlar, kenara çekilmişler, sorumsuzluk var, ilgisizlik var. Burada bir sıkıntı yaşanıyorsa siz yaşıyorsunuz. Karşı taraf yalan söylüyor, anlattığı gibi değil. Bunun üzerine düşün, lütfen hakkınızı arayın ve finalin sonunda siz onu söke söke alacaksınız. Bunu da ayrıca belirtmek istiyorum sevgili fal sahibi arkadaşım. 20 dakika 54 saniye dolu dolu konuştum. Kusuruma bakmayın. Gerçekten yine sesim kayıyor ama hamdolsun iyiyim. Sizleri en güzeline emanet ediyorum. Yıldızınız yüksek, şansınız bol olsun. Enerjinizin yükselmesini istiyorsanız daha önceki döktüğüm kurşun videolarını zamansız zamanıdır. Tüm fallar zamansız zamanıdır. Ne zaman karşınıza çıktıysa eski fallarım, su fallarımı da dinleyebilirsiniz. 2 yıl önceki dinlemiş olan kişiler şu gün bu dakika yaşadıklarını yazıyor. Bakın her şey enerjidir.
Bir mesajdır. O yüzden size diyorum ki lütfen bu bana uymadı demeyin. Çok mesaj alıyorum bu konuyla ilgili. Hakkına girdim Firuze, hakkını helal et diyorlar. Bu fal bana geçen sene uymamıştı ama bir yerde aklıma geldi. Bir işaret olarak aldım, kabul ettim. Meğersem bu benim önüme gelmesi bile bir hayırmış diyorlar. O yüzden sevgili dostlar, sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla, keyifli, huzurlu haftalarınız olsun. Hoşça kalın.